Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Arkadaşlar ben Bugün sizlerle birlikte e, bisiklet toplarken neye dikkat etmeliyiz? Onları konuşacağız. Yine vlog tarzı olacak. Bugün Sakarya Park'tayız. Öyle geziyoruz. Şimdi arkadaşlar ee, ben anlatmaya başlayayım. Açıydır inşallah da. Şimdi bisiklet kullanırken e, şuna dikkat etmeniz lazım. Yani bisiklet kullanırken dediğim şey pardon. E, bisiklet toplarken. Bisiklet toplarken ilk önce e, kadro alacaksınız ve bu kadroyu alırken de dikkat etmeniz gereken şey kadronun kaç vites e, kaç vites tarttığını, işte kaç vitese kadar çıkabildiğini öğrenmeniz lazım. Bu en önemli konu. Bu olmazsa e, patlayabilirsiniz biraz bisiklet toplarken. O yüzden buna dikkat edin biraz. Ondan sonra e, vites kolları, jantlar, lastikler, bunların hepsi e, jantın büyüklüğüne göre olur. Yani şöyle anlatayım. Ee, mesela diyelim yirmi yedi buçuk jant bir bisiklet toplamak istiyorsunuz. Bu bisiklette şöyle yapmanız gerekir. İlk önce jantı alırsınız, maşayı alırsınız. Ee, maşanız yirmi yedi buçuk olması lazım. Ee, lastiğiniz kendinize göre tercih edebilirsiniz. Jantınız da sonuçta yirmi yedi buçuk olacak. Ondan sonra lastiğinizi de yirmi yedi buçuk aldıktan sonra yirmi yedi buçuk kısım bitiyor. Ondan sonra vites tarafına geçiyorsunuz. Viteste de kadronuzun kaçıncı vitese kadar tarttığını ilk önce öğrendikten sonra viteslerinizi de ona göre ayarlıyorsunuz. Mesela ben benim başıma gelen bir şey anlatayım size. Benim başıma şöyle bir şey geldi. Ben e, bu bisikletten, bu beş yüz kırk, benim beş yüz yirmi bir bisikletim vardı. O beş yüz yirmi bisikletimde de şöyle bir şey oldu.
Ee, beş yüz yirmi sekiz vites biliyorsunuz ki. Ben dokuz vites yapmaya çalıştım. dokuz vites yapınca da kadro tartmadı. Ee, sonuçta her şeyin dokuz vitesti. Hani zincirim olsun, aktarıcım olsun, e, rublem olsun. Onların hepsi, yani vites kolum olsun, hepsi dokuz viteste. Ama şöyle bir şey oldu. Kadro sekiz vites olduğu için yine de bir, bir süre sonra, belirli bir süre sonra zinciri koparmaya başladı. Bu zincir kopmaya başlayınca da sizi yolda bırakmaya başlar. Sonuçta her yerde zincir takamazsınız. Taksanız bile oradaki aparatı kopuyor. Bunun olmaması için dediğim şeye dikkat etmeniz lazım. Ee, bundan sonra da hani bu benim başıma gelen bir şey. Ben bundan dolayı benim her şeyim iyiydi. Hani ben her şeyimi toplamıştım. İşte dokuz vites olsun, hidrolik disklerim olsun. Biliyorsunuz beş yüz yirmi mekanik fren. Ben hidrolik fren yapmıştım. Ee, ondan sonra bu bisiklet böyle zincir koparmaya başlayınca bu iyice hani tadı vermemeye başladı. Ben de o bisikleti sattım. Yaklaşık bana kanalımda da var zaten iki bin üç yüz iki bin beş yüz liraya denk geldi. Ama bu bisiklet beni yolda bıraktığı için satmam gerekti. Ee, bu bisikleti sattım. Ondan sonra gittim. Ee, ben beş yüz yirmimi beş yüz kırk setli yapmıştım. Hani beş yüz kırkta altı yüz set var bu bisiklette. Bunlarda altı yüz set var. Bu altı yüz sette de ee, beş yüz kırkta olan altı yüz set aynısı. beş yüz kırkın aynısını yapmıştım işte hidrolik frenli falan filan. Öyle olunca işte sattım, gittim bu bisikleti aldım. Ee, bu benim başıma gelen bir şey. Hani bu çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Eğer buna dikkat etmezseniz, mesela kadronuz diyelim yedi tar-, yedi vitestir. Siz gidip dokuz vites yapmaya çalışırsınız. Bu hiç uymaz. Onu da yapmayı denedim. O da olmadı. N G altı yüz elli vardı. on dokuz vites takmaya çalıştım. O da tartmadığı için olmadı. Tartmadı. Zincir kopardı hep. Her şeyin dokuz olmasına rağmen. Hani ben bunu daha önce bilmiyordum. Kimse de bana söylemedi. Ben size bir hatırlatayım dedim. Yani kısacası böyle. Hani eğer bisiklet toplayacaksınız da, e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Size yardımcı olabilirim. Bu konuda az çok tecrübemiz var. Öyle işte. Bugün de vlog tarzı bir video çekelim dedik. Buradan gel. Buradan. Böyle vlog tarzı video çekelim dedik. Hem bunu anlatayım hem vlog çekelim. Öyle işte, bugün Sakarya Park'tayız. Öyle metele dolaşıyoruz. Başka aklınıza takılan bir şey de varsa onu da çekebilirim. O konuda da yardımcı olabilirim.